Merhaba arkadaşlar, bugün bim 6 Mart indirimli ürünleri inceliyoruz, iyi seyirler. Peros, toz deterjan beyazlar ve renkliler için, 8 kilogram, 39,90. Fairy Platinum, bulaşık makinesi tableti, 33'lü, 38,50. Axe, deodorant, 150 ml, 18,90. Bulut, parfüm serisi konsantre yumuşatıcı, 1500 ml, 13,90. Fairy, sıvı bulaşık deterjanı, 650 ml, 8,25. Güldal, yağ çözücü sprey, 750 ml, 5,25. Scarlett, ultra hijyenik ped, 7'li gece ve 10'lu normal, 2,90. Yurdum, domates salçası, 830 gram, 6,45. Yurdum, bezelye konserve, 830 gram, 3,95. Yurdum, garnitür, 560 gram, 3,75. Aknaz, tam yağlı beyaz peynir, 1 kilogram, 22,50. İnci, az tuzlu siyah zeytin, 800 gram, 14,90. Çaykur, siyah çay Rize Turist, 1 kilogram, 29,90. Agu Baby, bebek şampuanı, 750 ml, 9,90. Saban, kuru fasulye, 1 kilogram, 12,25. Berk, siyah çay Gold Ceylon, 400 gram, 33,90. Karayel, limon kolonyası, 400 ml, 6,25. Simbat, yer fıstığı tuzlu, 200 gram, 6,45. Saban, yeşil mercimek, 1 kilogram, 8,95. Mehmet Efendi, Türk kahvesi, 100 gram, 6,45. Banada, kakaolu fındık kreması, 920 gram, 24,50. Kapi Pulpi, portakallı içecek, 1 litre, 4,95. Kesey, kek çeşitleri, 220 gram, 2,75. Saklıköy, bisküvi sütlü kremalı, 4 adet 100 gram, 6,50. Pro Bisk bisküvi sandviç, 280 gram, 5,95. Pervin, tereyağı, 1 kilogram, 45,50. Saban kırmızı mercimek, 1 kilogram, 8,95. Mirador kahve instant, gold 100 gram, 12,90. Bir aktüel kataloğun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.